Eleştirmeye hazır olmayanlar, tartışmaya hazır olmayanlar gitsinler 18. yüzyıl Fransız aydınlanmasının öncülerini okusunlar. 16-19. yüzyıllarda yaşanan büyük mezhep, din, etnisite çatışmaların arkasındaki dogmaları tekrar okusunlar. Eğer demokrasi seçimler yaklaştığında oyları alabilmek adına bütün Avrupa değerlerini ayaklar altına almaksa, işte o zaman Avrupa Birliği'nin geleceği ve Avrupa demokrasisinin geleceği gerçek bir tehdit altında demektir. Ben buradan Fransız entelektüelleri başta olmak üzere bütün Avrupalı entelektüellere seslenmek istiyorum. Bu değerlere sahip çıkın. 19. yüzyılı Avrupa yüzyılı yapan, 20. yüzyıl Avrupa'da Avrupa özellikle ilk yarısında Avrupa'nın felsefi öncülüğünü sağlayan o değerlerin fikir özgürlüğü anlamında sahipleri olsunlar. Ve önce onlar seslerini yükseltsinler. Biz zaten sesimizi yükselteceğiz. Biz böyle bir haksızlık karşısında sesimizin kısılacağını, zamana yayalım bunu diyeceğimizi düşünüyorlarsa yayınlıyorlar. Dün Sayın Başbakanımızın da çok net söylediği gibi dünyanın her yerinde sesimizi yükselteceğiz. Tek bir yerde sizlerin sesinizin kısık olmasını istemiyorum. Hiçbir yerde boynumuzu eğmeyeceğiz. Bize yapılan baskılara karşı hiçbir yerde sessiz kalmayacağız. Onların yasak olduğu yerlerde gideceğiz ve açık ve gür sesle biz bu iddiaları tanımıyoruz diyeceğiz. Özellikle Fransa'daki büyükelçilerime sesleniyorum. Fransa'da çünkü bir büyükelçimiz yok bizim, biliyorsunuz. Engin Bey bakıyor oradan Strasbourg'da ne olacak diye. Evet, Avrupa Konseyi, İnsan Hakları Mahkemesi'nin baş şehri, fikir özgürlüğünün baş şehri Strasbourg, Fransa sınırları içinde. Özellikle de Avrupa Konseyi'nde sesimizi yükselteceğiz. Eğer Avrupalılar kendi değerlerine sahip çıkmıyorlarsa biz o değerlere sahip çıkacağız. Buradan Fransız Senatosu'na da seslenmek istiyorum. Şimdi bu değerlerin nihai koruma mevzini size dönüştürdüler. 577 kişilik mecliste 50 civarında milletvekili, yani %10'dan az milletvekilinin katılımıyla oluşturdukları bir bombayı fünyesi çekilmiş bir şekilde Fransız Senatosu'nun önüne koydular. Ve bize de hep bu mesajı yolluyorlar. Merak etmeyin, Fransa'da bir ortak akıl vardır. Fransız Senatosu veya ileri aşamalarda bu durdurulur. Bundan sonra sınavda olan biz değiliz. Sınavda olan Fransız Senatosu'dur, Fransız toplumudur, Fransız entelektüelleridir. Bakacağız ve göreceğiz bu sınavı nasıl geçecekleri veya geçemeyecekleriyle ilgili. Dünyada hiçbir yasakçı zihniyet yaşamamıştır. Bu yasakçı zihniyetin yaşaması da mümkün değildir. Fransa'daki vatandaşlarımız dün ayağa kalktılar ilk defa.
Evet, onlar ayakta olacaklar. Ta ki bu yasakçı zihniyet yok edilene kadar, ta ki bu millete yapılan haksızlık bertaraf edilene kadar. Sayın Başbakanımız dün uygulamaya karar verdiğimiz tedbirleri açıkladı. Tekrar vurguluyorum. Kendisi de vurguladı. Bu tedbirler ilk aşamadır. Her aşamasında Fransa'nın atacağı adıma göre bu tedbirler daha da şiddetlenecek ya da daha hafifleyecektir. Ve her aşamasında Ankara'da bunu değerlendireceğiz. Bundan sonra alacağımız kararlar bu çerçevede kesin ve kararlı bir tutum olacak. Çünkü artık onların daha önce yaptıkları gibi dikte ettiklerinde o dikteyi kabul etmek zorunda kalan bir Türkiye yok. IMF kapısının önünde borç bekleyen bir Türkiye yok. Bölünür müyüm korkusu, efendim Sevr paranasıyla defansif alanlara çekilmiş bir Türkiye yok. Dünyanın her yerinde diplomasi yapan, gücünü her yerde gösteren bir Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Libya'ya gittiğinde bütün Libya'nın ayağa kalktığı, bütün Tunus'un, bütün Mısır'ın ayağa kalktığı bir Türkiye var. Kalplere konuşan bir Türkiye var. Saraybosna'da bayramı geçirdim. Bütün Balkanlarda geçirdim bayramı ekibimle birlikte. Ekibim de ailelerinden ayrıldı. Onlara da teşekkür ediyorum. Bosna'da yaptığım bir konuşmada 10 bin kişilik bir 10-15 bin kişinin katıldığı bir stadyumda konuşmasında, eğer bütün şehirler yıkılsa, insanlığın kurduğu bütün şehirler, Saraybosna ayaktaysa Saraybosna bütün insanlığı tekrar inşa eder diye Türkçe hitap ettiğimde bütün stadyum ayağa kalktı ve tezahürat yaptı. Boşnakla tercüme daha sonra yapıldı. Orada daha önce öğrencim olmuş bir Boşnak, bu Boşnaklar ne zaman Türkçe öğrendi anlayamadım hocam dediğinde dedim ki biz dilden kulağa konuşuyor olsaydık tercümana ihtiyaç vardı. Biz gönülden gönüle konuşuyoruz. Bizim tercümana ihtiyacımız yok. Bizim çevre bölgelerde tercümanlara ihtiyacımız yok. Biz konuştuğumuzda tarih konuşacak. Biz konuştuğumuzda gelecek konuşacak. Ama biz konuştuğumuzda önce gönül beraberliğimiz konuşacak. Onun için buradan Ermeni dostlarımıza da komşularımıza da sesleniyorum. Amerika'ya gittiğimde büyükelçilerimizi, büyükelçimizi, başkonsoloslarımızı topladım. Namık Bey burada hatırlayacak. Ve şu talimatı, diaspora kavramını değiştireceğiz. Anadolu topraklarından göçmüş her birey bizim diasporamızdır. Dini ve mezhebi ne olursa olsun. Şimdi buradan da söylüyorum. Fransızların bu bağnaz tutumuna, Ermenistan'ın ve bazılarının sürekli tahrik etmeye çalıştığı tarihe dayalı nefret duygularına karşı sizlere söylüyorum. Nerede bir Ermeni varsa gideceğiz ve konuşacağız. Onlarla ortak tarihimizi konuşacağız. 10 asır nasıl beraber yaşadığımızı ama son 20. yüzyılın son çeyreğinde kimlerin fitnesiyle, Fransa'nın ve bazı sömürgecilerin fitnesiyle nasıl aramıza fitne sokulduğunu anlatacağız. Önce Ermenilerin, Ermeni dostlarımızın da kalbini kazanacağız. Tek tek.
Nasıl içeride muhtemel ve mutlak tehdit tanımını yıktık, dışarıda da bütün Ermeniler, bütün Ortodokslar veya başkaları muhtemel tehdittir algısını yıkacağız. Her bir Ermeniyle konuşacağız. Her bir Türkiye'den göç etmiş Rum'la konuşacağız. Ve o ortak geçmişimizin parıltılı yüzyıllarını da konuşacağız.